Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem de yumuşacık çok lezzetli bir pide tarifi vereceğim. Ve üstelik hiç oklava merdane ile uğraşmadan rahatlıkla yapabileceğiniz bir pide olacak bu. Yani daha önce hiç pide yapmadıysanız bile bu pideyi yapabileceğinize eminim. Bunun için öncelikle hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamurumuz için bir su bardağı kadar ılık su, bir çay bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant maya. Eğer evinizde instant maya yoksa yaş maya da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar e, tuz. Daha az da ekleyebilirsiniz. Bu sizin damak tadınıza kalmış bir şey. E, ve azar azar un ekleyip yoğuruyorum. Hafif ele yapışan, çok sert olmayan bir hamur elde edene kadar un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumun üzerini örttükten sonra oda sıcaklığında bir saat kadar hamurumu e, mayalandırıyorum. Mayalanmış olan hamurumu un serpmiş olduğum tezgahıma alıyorum ve portakal büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. E, bezeleri daha e, küçük de tutabilirsiniz eğer pideleri daha küçük istiyorsanız. Ama bence e, en makul olan portakal büyüklüğüdür. Yani bu tarife sadık kalırsanız daha güzel bir sonuç elde edeceksiniz. İlk yapmış olduğum bezeden hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumu çok fazla hırpalamadan tabak büyüklüğünde açıyorum ve içine iç harcını da ekledikten sonra kenarlardan büze büze yapıştırarak kapatıyorum. Hamurun iç harcı olarak istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Benim evimde var olan malzemeleri kullandım. Yarısını patatesli, yarısını da kıymalı yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz peynirli, ıspanaklı veyahut da farklı e, sebzelerle de bunu yapabilirsiniz. İç harcının görüntülü tarifini açıkçası size video çok uzayacak diye vermedim. Ama şöyle bir özet geçmek gerekirse haşlanmış patateslerim vardı. iki üç adet soğanı kavurduktan sonra haşlanıp püre haline getirmiş olduğum patateslerimi ekledim. Baharat, kırmızı biber, pul biber ve biraz da kekik ekledikten sonra şöyle bir kavurup soğuması için bir kenara aldım. Kıymalı iç harcına gelecek olursak onu da e, İki tane soğan, iki tane biberi robottan geçirdim. Maydanozlarımı da ince ince kıyıp baharat ve tuzla e, tatlandırdıktan sonra iyice yoğurup onu da e, iç harcı olarak kullandım. Siz isterseniz buna ıspanak e, ya da peynirli de yapabilirsiniz. Bütün bezelerimi bitirdikten sonra hamurumu yaklaşık e, yarım saat kadar tekrardan dinlendiriyorum. Siz zaten bütün bezeleri bitirene kadar o, o yarım saat dolduğu için ben ilk yapmış olduğum bezeden açmaya başlıyorum. Çok fazla hamurunuzu hırpalamadan e, ufak dokunuşlarla düzleyerek hamurumu açıyorum ve biraz da esnetiyorum, hani daha da incelsin diye. Yağlamış olduğum fırın tepsisine ya da e, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Üzerine e, yumurta sarısı sürüyorum. Ben bir tane yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar da süt ekledim. Bu e, üzerinin daha yumuşak olmasını sağlayacaktır. Ve önceden iki yüz kırk derecede ısıtılmış olan fırına altı üstü nar gibi kızarana kadar pidelerimi sürüyorum. Ee, burada çok önemli bir püf noktası var. Bunu size söylemem gerekiyor. Ee, mutlaka fırınınızın önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Eğer e, önceden ısıtmadıysanız bu pideler kabarır ve poğaça e, haline gelir. E, yani pek bir lezzet alamazsınız. Eğer önceden ısıtılmışsa bu daha ince ve gevrek olur. Bizim istediğimizde zaten bu. Mutlaka e, fırınınızı önceden e, ısıtın. Ve bütün hamur bitene kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Ve gördüğünüz üzere pidelerimiz gayet yumuşak ve ip incecik oldular. Daha önce hiç pide yapmayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir tarif. E, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli ve e, kolay oluyor. Deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.